Multimedya dünyasından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz 2020 model Dacia Duster. Bu aracımıza da yine Soundstream marka 10.2 inç 10.0 Android, 2 GB RAM, 32 GB dahili hafızalı T3 işlemcili cihazımızın montajını yaptık. Cihazımız soket soketine yine hiçbir kesme biçme olmadan montaj yapılan bir üründür. Aktif olarak çalışan her şey aktif olarak çalışmaya devam ediyor. Burada T3 işlemciyi vurgulamamın sebebi şuydu. Bu araca AVA, yani arabaya verilen akıl sisteminden yükledik. Bunu yükleyebilmemiz için bu cihazın T3 işlemcili olması gerekiyor. Arabaya verilen akıl nedir? Kısaca ondan bahsedeyim. Arabaya verilen akıl Türk mühendislerinin yaptığı, uyarladığı, dünyada ilk olan, sizinle konuşabilen sürüş asistanı aslında. Yani cihaza hiç elinizi değmeden sesli komutlarla her şeyi yaptırabileceğiniz bir sürüş asistanı. Bu sürüş asistanının isterseniz kısaca bir tanıtımına geçelim. Hey Ava,
Efendim Bülent.
bugün günlerden ne?
Bugün 11 Mayıs Salı saat 12.31.
Hey Ava,
Efendim Bülent.
haber başlıklarını okur musun?
En çok tıklanan haber başlıklarını okuyorum.
T24.com.tr.
Ahmet Hakan, Babacan'ın bu yaptığını anlatmaya, hain, ihanet etti kelimeleri bile yetmez.
Hürriyet Gazetesi.
Görünce dehşete kapıldılar. Vatandaşlara uyarı geldi.
Gazete Duvar.
İçişleri Bakanlığı'ndan Ramazan Bayramı uyarısı.
Habertürk Gazetesi.
Son dakika, dış basın mescit.
Anadolu Ajansı.
Gazze'deki direniş grupları, İsrail'e karşı Kudüs'ün Kılıcı adlı operasyonu başlattı.
Hey Ava,
Efendim Bülent.
dolar kurunu söyler misin?
1 dolar 8.3 Türk lirasıdır.
Hey Ava,
Efendim Bülent.
beni seviyor musun?
Ben senin beni sevebilme ihtimalini sevdim.
Hey Ava.
Efendim Bülent.
Radyoyu açar mısın?
Senin için radyoyu açıyorum.
Hey Ava.
Efendim Bülent.
YouTube'dan Müslüm Gürses açar mısın?
Müslüm Gürses ile ilgili arama sonucunu YouTube'da açıyorum.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz gibi sesli komutla her ihtiyacınızı yaptırabileceğiniz bir asistanınız olmuş oluyor arabada. Tabii biz çok fazla şey yapmadık. Hani videoyu kısa tutmak adına belli başlı bazı komutları sorduk ama yani çok daha fazlası var. Bunu aracınızda da zaten taktırdığınız zaman testini yapabilirsiniz. Cihaz ayrıyetten Android bir cihaz olduğu için Android'de neler yapabiliyorsak kendimiz manuel olarak da işte YouTube'a gireriz, USB'den videolarımızı izleriz. Yani Spotify'ımız var burada. Play Store'dan istediğimiz gene bir uygulamayı indirebiliriz. Yani cihaz Android. Bu sadece AVA, yani yapay zeka, sonradan buna yazılım olarak eklenen bir şey. O yüzden de hani çeşidimiz şöyle söyleyeyim, yapay zekalı Avalı olarak yaklaşık 230-240 araca göre çeşidimiz elimizde halihazırda mevcut. Bizim Ankara'da, İzmir'de ve Antalya'da satış ve montajını yaptığımız şubelerimiz var. Türkiye'nin her yerine de kargo ile gönderim imkanımız mevcut.